Dediler ki efendim dediler, bu arkadaş Almanya'dan geliyor. Müslüman olmak istiyor. İşte gavurlar şöyle yapmış, gavurlar böyle yapmış. Meğerse gavurlar da insanmış.
Eyvallah.
İyi bir insan olmak istiyor. Ayakkabısını giydi, şöyle başını kaldırdı gökyüzüne. Birkaç saniye şöyle gökyüzüne nazar etti.
Hey15li 15li.
Fadıl abi nasılsınız abi? Afiyetesiniz inşallah.
Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok şükür abi bizler deyiz. Abi belki biliyorsunuzdur bizler böyle abilerimizle, arkadaşlarımızla ya da daha da büyük amcalarımızla bir araya gelip biraz geçmişi yad ediyoruz.
Allah razı olsun.
Ve ardından geçmişleriyle bu abilerimizi yüzleştiriyoruz. Şimdi size de soralım abi. 15 yaşındaki halinizi, 15 yaşındaki o genç Fadıl'ı öncelikle bize kısaca anlatır mısınız?
Allah razı olsun. Zaman zaman takip ediyorum.
Eyvallah.
Çok takip edemesem de güzel bir iş yapıyorsunuz. Böyle eski dostları, eski abileri falan görüyoruz.
Eyvallah.
Hasret gidermiş oluyoruz. Allah muvaffak etsin.
Yani eskiler gibi yeniler de var. Genç arkadaşları da konuk ediyoruz yani.
Evet.
<laughs> Eyvallah.
Yo, biz eskileri gördüğümüzden dolayı. 15 yaşındayken ben Urfa'da yaşıyordum. Bana sorsanız 15 yaşında neler yapıyordun? Çok fazla şey hatırlamam belki ama hani var çok yaşadığımız mevzular ama böyle şurada şunu anlatayım, burada bunu anlatayım diyeceğimiz belki mevzular yok.
Eyvallah.
Ama ben 15 yaşlarındayken böyle hiç unutamadığım çok güzel bir hatıram vardı. Onu hiç unutmuyorum, hep de anlatırım. Çok güzel bir hatıraydı.
Bize de anlatın o zaman abi.
Onu anlatabilirim size.
Eyvallah.
Seyda Hazretleri namıyla meşhur Sultan Muhammed Raşit Hazretleri Kuddise Sürruhu hayattaydı. Onun zamanındaydı. Bir gün bir hizmetle ilgili menzile gitmemiz gerekiyordu. Menzile gittik. O hizmet yapılıyor. Kuşluk vaktinde, Allahu alem o saatlerde. Çünkü Muhammed Raşit Hazretleri Kuddise Sürruhu her gün hemen hemen kuşluk vaktinde çıkar. Köyü gezer, dolaşır. Kim nerede ne iş yapıyor, onlarla beraber çalışır, hizmet eder. Her şeyi takip eder, dergahın bütün işlerini kontrol eder. Onlar yapardı genelde. Yine böyle bir kuşluk vakti bir hizmet yapılacak. Biraz da uzun sürecek bir hizmetti. 10-15 tane sofi var orada o hizmeti yapan. Gavs-ı Sani Hazretleri o zaman da halife, o da oradaydı. O hizmet yapılırken Sultan Hazretleri rahmetullahi aleyh'e kırmızı plastik bir sandalye getirdiler. O da orada oturdu, hizmet edenlerin başında takip ediyor. Asasıyla gösteriyor, şöyle yapın, böyle yapın diye anlatıyor, tarif ediyor.
Sonra birini getirdiler Sultan Hazretlerine. Dediler ki efendim dediler, bu arkadaş Almanya'dan geliyor. Müslüman olmak istiyor dediler. Ben o güne kadar hiç böyle Müslüman olmuş biriyle karşılaşmamıştım. İlk defa öyle bir şey görüyordum. Çok acayip böyle bir heyecanlandım. Birisi Müslüman olacak. Ona şahitlik edeceksin. Çünkü ben çocukken hani bizim orada gayrimüslimlere gavur derler.
Evet.
İşte gavurlar şöyle yapmış, gavurlar böyle yapmış. Ben de çocuk aklıyla ben gavurları başka bir mahluk zannederdim böyle. Öyle bir hayal ederdim, öyle canlandırırdım. Böyle işte gavur deyince acaba canavar mıdır, nasıl bir şeydir falan diye. Hep böyle hayalimde böyle kalmış. Sonra bir gün bir komşumuz vardı. Onlar televizyon almış evlerine. Her mahallede bir tane anca belki televizyon var ya da yok. İşte o zamanlar bizim babamlar falan da böyle televizyona şiddetle karşılar. Biz de o komşumuzun çocuklarıyla akrandık. Bazen kaçar onların evinde televizyon seyrederdik. Bir gün dediler ki gavur filmi var dediler. Gavur filmi. Aha dedim, gavurları göreceğim, nasıl bir şey gavurlar. Gittim. Pazar günleri böyle yabancı film şey yapıyorlardı, yayınlıyorlardı. Ben baktım insan. Dedim hani gavurlar nerede? Dediler bunlar işte gavur. Lan dedim bunlar insanmış ya dedim falan. Meğerse gavurlar da insanmış. Orada gavurun insan olduğunu anladım. İşte o gün canlı olarak da işte gayrimüslim olan birisiyle ilk defa böyle yakın görüyorsun falan. Biraz daha bir şaşkınsın. Çünkü yaşadığın toplum hep böyle Müslüman aileler. Belki böyle turist görürsen bir yerlerde falan işte turist. Onu da çok böyle anlamazdık hani gayrimüslim falan olduğunu, turist diyebilirdik. Müslüman olacak dediler. Müslüman olmak istiyor. Hikayesini de anlattılar. O arkadaşımızın hanımı Türkiye'ye turist olarak gelmiş. İşte Adıyaman çevresinde turistik yerleri falan gezerken orada Muhammed Raşit Hazretleri'ni anlatmışlar ona. Adıyaman'a geldiğinde. Burada işte şimdi orada peygamberler tarihini anlatıyorlar Urfa'da, Adıyaman'da. İşte burada şu peygamberler yaşamış, şöyle olmuş, böyle olmuş. Sonra peygamberlerden anlatınca, Efendimiz Aleyhisselam'ı da anlatınca sonra demişler ki burada Adıyaman'ın bir köyünde ismi Seyyid Muhammed Raşit olan Kuddise Sırruh bir Allah dostu var. Bu da peygamberin torunlarından. Peygamber Aleyhisselam'ın ehli beytinden, onun neslinden, onun soyundan gelen bizzat demişler. O da merak etmiş. Çıkmış gelmiş menzile. Muhammed Raşit Hazretleri'ni görmüş. İslamiyet'ten de bahsetmişler.
Ve Allah-u Teala kalbine hidayet nasip etmiş. O da Müslüman olmaya karar vermiş. Ama buna demişler ki sen artık demişler Müslüman birisi olduğundan dolayı sen gayrimüslim birisiyle evli duramazsın demişler. Tamam demiş, gideyim eşimle konuşayım demiş. Almanya'ya dönmüş. Müslüman olmadan önce. Önce eşiyle konuşmaya gidiyor. Gitmiş eşine demiş, ben demiş Müslüman olacağım. Kararlıyım demiş. İstersen ayrılalım demiş diye söyleyince o da demiş ki ben seni seviyorum, ben senden ayrılmak istemiyorum. Ben de gideyim. Senin gördüğün zatı ben de göreyim. Orayı ben de gözümde göreyim. Gideyim, eğer kalbim yatarsa ben de Müslüman olayım demiş. İkimiz beraber Müslüman oluruz. Ayrılmayız hem demiş böyle.
Ne güzel.
Olur demiş. Çıkmış ondan dolayı gelmiş. Dediler Muhammed Raşit Hazretleri'ne anlattılar. Dediler ki bu şu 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 sebepten dolayı gelmiş, Müslüman olmak istiyor. Muhammed Raşit Hazretleri döndü ona. Dedi ki sorun ona dedi, Müslüman olmak istiyor mu? Dedi. Tercümanlar sordu, Müslüman olmak istiyor musun diye soruyor dediler. Adam dedi ki ben dedi iyi bir insan olmak istiyorum dedi. Sultan Hazretleri dedi o zaman dedi bunu götürün, siz de ona İslam'ı anlatın. Güzelce dedi anlatın, iyice öğrensin dedi. Aldılar o arkadaşı götürdüler. Oradaki hizmet bitti. Allah-u Alem ikindi namazına idi, tam hatırlamıyorum. Ya öğlen namazından sonra ya da ikindi namazından sonra bir namazdan sonraydı. Namaz bitti. Muhammed Raşit Hazretleri mihrabından kalktı, camiden dışarıya çıkacak. Tam caminin ortasına gelince bunlar da içeriye girdiler. Camiden içeriye. Dediler ki efendim İslam'ı kabul ediyor, Müslüman olmak istiyor. Ama dediler bir sorusu var. Dediler nedir dedi sorusu. Dedi ki adam siz diyorsunuz ki Müslümanlar cennete girer, gayrimüslimler cennete giremez. Sonra bütün kitaplara iman ettiğinizi söylüyorsunuz. İncil de Allah'ın kitabı. İncil'de Hristiyanlar diyorlar ki sen Hristiyan olursan cennete girersin. Siz diyorsunuz ki Müslümanlar cennete girer. O da Allah'ın kitabı, o da Allah'ın kitabı. Buna ne diyeceksiniz diye sordular. Sultan Hazretleri dedi ki ikinci emir birinci emri kaldırır. Sonradan gelen emir önceki emrin hükmünü kaldırır dedi. Öyle deyince kalbi mutmain oldu. Ben Müslüman olmak istiyorum dedi. Sultan Hazretleri ayakta karşılıklılar. İşte biz de heyecan dorukta, birisi Müslüman olacak. Sultan Hazretleri tek tek önce kelime-i şehadetin manasını söyledi. Dedi kelime-i şehadetin manası ben kalben iman ediyorum, inanıyorum. Allah-u Teala birdir, tektir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Yine iman ediyorum, inanıyorum. Muhammed Aleyhisselam onun kuludur, Resulüdür. Kelime-i şehadetin manası budur dedi. Sonra kelime-i şehadeti söyledi. Eşhedü en la ilahe illallah dedi, durdu.
Ona dedi sen de söyle dedi benim söylediklerimi tercümanlar söylediler. Söyledi, tekrar etti. Kelime-i şehadet bitti. Dedi ki Sultan Hazretleri ona, artık sen Müslüman oldun dedi. Şimdi dedi İslam'ın dedi 5 şartı var dedi. Ayakta başladı ona sohbet etmeye. Sofiler etrafını sardılar böyle halka şeklinde. Ağlayanlar, sızlayanlar falan. Birisi Müslüman oluyor. Dedi İslam'ın şartı 5'tir. Birisi dedi kelime-i şehadet getirmek. Az önce dedi sen dedi kelime-i şehadet getirdin dedi. Birinci şartımız buydu dedi. İkinci şartımız dedi namaz kılmak. Artık dedi sana dedi 5 vakit namaz farz oldu. Dedi günde 5 vakit namaz kılacaksın. Üçüncüsü dedi oruç tutmak. Her sene dedi Ramazan ayında dedi bir ay boyunca dedi oruç tutacak. Dedi dördüncüsü zekat vermek. Dedi dinen dedi zengin olanlar malının bir kısmından dedi ihtiyaç sahiplerine dedi zekat verirler. Dedi beşincisi de dedi hacca gitmek. Dedi durumu vakti müsait olanlar dedi ömründe dedi bir kere bile olsa dedi gidip dedi Kabe'yi tavaf edip haccını yapması dedi farzdır dedi. Bunlar dedi İslam'ın şartıdır. Sonra dedi imanın şartları var dedi. İmanın şartı 6'dır dedi. Dedi birincisi dedi şöyle sonra Sultan Hazretleri anlatırken söylüyor tercümana, tercüman Almanca çeviriyor. Sultan Hazretleri de sayarken parmağıyla imanın şartlarını kendi duyacaklar diyor ki amentu billahi. Dedi amentu billahi dedi. Birincisi dedi Allah'a iman. Allahu Teala'nın dedi varlığına, birliğine iman etmektir. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. İkincisi dedi, şöyle durdu. Ve melaiketi. Ve melaiketi dedi, meleklerine iman dedi. Dedi Allahu Teala'nın melekleri sayısızdır. 4 büyük melek vardır dedi. Bir tanesi dedi Cebrail aleyhisselam. Dedi Cebrail aleyhisselamın görevi dedi peygamberlere vahiy iletmektir. Dedi bir diğeri dedi İsrafil aleyhisselam. O da dedi kıyamet günü dedi sura üfleyecek. Diğeri dedi Mikail aleyhisselam. Mikail aleyhisselamın da dedi görevi vazifesi nebatatlarla ilgilenir dedi. Rüzgardan, yağmurdan dedi nebatatlarla ilgili sorumlu melek odur dedi. Diğeri de dedi Azrail aleyhisselam. O da dedi ölüm meleğidir dedi. İnsanların dedi, cinlerin, varlıkların dedi ruhunu almakla görevlidir. Sonra durdu. Tekrar parmağıyla işaret etti. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi. Ve dedi kitaplarına iman dedi. Dedi 4 büyük kitap vardır dedi. Dedi Zebur dedi Davut Aleyhisselam'a indirilmiştir. Dedi İncil İsa Aleyhisselam'a indirilmiştir. Dedi Tevrat Musa Aleyhisselam'a indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de dedi Muhammed Aleyhisselam'a indirilmiştir. Dedi sayfa gelen dedi peygamberler de var. Dedi bu 4 büyük kitap dedi haktır. Biz hepsine dedi Allah'tan gelen hepsine dedi iman ediyoruz.
Sonra durdu. Yine parmağıyla işaret etti. Amentu billahi ve melaiketi ve kutubi ve rusuli. Dedi sonra dedi peygamberlere iman dedi dördüncüsü. Dedi ilk peygamber Adem Aleyhisselam'dır. Son peygamber dedi Muhammed Aleyhisselam'dır dedi. Bu iki peygamberin arasında dedi 124 bin peygamber gelmiştir dedi. Hepsine dedi biz iman ediyoruz. Hepsi haktır, hepsi Allah'ın peygamberidir dedi. Dedi Musa Aleyhisselam da Allah'ın peygamberidir. İsa Aleyhisselam da Allah'ın peygamberidir. Haşa dedi İsa Aleyhisselam dedi Allah'ın oğlu değildir. Dedi o Allah'ın peygamberidir. İsa Aleyhisselam dedi babasız dünyaya gelmiştir. Allah'ın bir hikmetidir dedi. İsa Aleyhisselam dedi ölmemiştir. Dedi o dedi çarmıha da gerilmemiştir. Dedi onun dedi havarilerinden birisi dedi onu şikayet etti. Allah dedi o havari dedi onun şekline koydu. İsa Aleyhisselam'a dedi zarar vermek isteyenler de dedi onu İsa Aleyhisselam zannedip alıp dedi çarmıha gerdiler. Halbuki dedi Allah dedi peygamberini İsa Aleyhisselam'ı dedi gökyüzüne aldı. O dedi gökyüzünde bekliyor. O ölmemiştir dedi, yaşıyor, sağdır dedi. Ahir zamanda dedi, kıyametten önce dedi İsa Aleyhisselam dedi yeryüzüne geri gelecek. Dedi geri geldiğinde peygamber olarak gelmeyecek. Geldiğinde dedi kelime-i şehadet getirecek, Müslüman olacak. Muhammed Aleyhisselam'ın dedi ümmeti olacak. Dedi Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden de veli bir zat olacak. Evliya olacak dedi ama dedi peygamber olarak gelmeyecek dedi. Anlattı. Sonra durdu. Hadi geri kalanını da siz anlatın dedi ona, tercümanlara. Sonra camiden çıktı. Tam ayakkabısını giyecek. Ben de tercümana koştum. Dedim ki Müslüman isim istesenize dedim Sultan Hazretlerinden. Tercüman geldi Sultan Hazretlerine. Sultanım dedi Müslüman isim verir misiniz ona? Durdu Sultan Hazretleri. Ayakkabısını giydi. Şöyle başını kaldırdı gökyüzüne. Birkaç saniye şöyle gökyüzüne nazar etti. Sonra dedi ki adı Bedreddin olsun. Böylece işte sarıldık Bedreddin'e, tebrik ettik falan. İlk defa birisinin İslam'la şereflendiğini görmüştüm. Çok mutlu olmuştum. Hep böyle şey demiştim. Keşke herkes gelse Sultan Hazretleri gibi bir zatın karşısında, böyle bir Allah dostunun karşısında İslam'la şereflense, Müslüman olsa. Bu yolda da Allahu Teala bize hizmet nasip etse. O insanların İslam'la şereflenmesine, Müslümanların da bir Allah dostunu gidip Allah dostuna tabi olmasına Allahu Teala bize hizmet nasip etse, onlara hizmet etmeyi nasip etse diyordum. Böyle bir hatıra yaşamıştım. Onu hiç unutamıyorum. Allahu Teala bütün ümmeti Muhammed'e Allah dostlarının huzurunda, onların şahitliğinde İslam'la şereflenmeyi nasip etsin.
Amin, amin inşallah. Abi peki şimdi o genç yaşta böyle güzel bir niyete giren o genç Fadıl Çıkıp şu kapıdan gelseydi, benim oturduğum sandalyeye otursaydı ona neler söylemek isterdin?
Çok şey söylemek isterdim.
<laughs> Birkaç şeyi bizimle paylaşırsan yeterli olur.
Bir kere gerçekten bu dini İslam için kendini çok iyi yetiştirmesini isterdim. Ve ömür boyu bu Allah dostlarının şemsiyesi altında, onların gölgesinde Ümmet-i Muhammed'e, Efendimiz Aleyhisselam'ın ümmetine hizmet etmesini söylerdim. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam onu kendi ümmetini çok sevmiş. Her yerde ümmeti ümmeti demiş, o kadar dertlenmiş. Onun ümmetinden bir kişiye bir nebze faydası olursa Efendimiz Aleyhisselam'ı memnun eder. O mutlu olur. Efendimiz Aleyhisselam'ı memnun etmek zaten paha biçilmez bir şey. Onu söylemek isterdim. Ümmet Muhammed'e hizmet etmesini isterdim.
Şimdi o zaten o işe niyet etmiş. Yani zaten o yaşta bunun güzelliğini hatta şahit olduğu olayları görmüş, şahit olmuş. Peki bu olayla ilgili böyle biraz daha detaylı tavsiyeler vermek istesen neler söylerdin abi? Yani mesela bu iş kolay değil. Ümmeti Muhammed'in hayrına vesile olmak.
Şimdi böyle bir niyete giren bir kardeşimize neyi tavsiye ederdim? Bir kere tek başına olmaz. Yani ben kendi başıma gideyim, işte ümmet-i Muhammed'e hizmet edeyim. Bu niyete giren bir kişi şeytan aleyhine saptırır.
Böyle süper kahraman gibi.
Evet, öyle dediğiniz gibi süper kahraman gibi olmaz.
<laughs>
Tek başına olması mümkün değil. Çünkü yani diyor ya şeytan sizi Allah'la aldatmasın.
Evet.
Tek başına olduğu zaman şeytanın onu yanlış yollara saptırması çok kolay. Onun için bunu yaparken gerçekten o işin ehli olan bir zatla beraber, bir mürşid-i kamille beraber yapmak. Allah makamını âli etsin. Doktor Ahmet Çağal amca diyorum ben ona, amcamız vardı. Onun çok güzel bir sözü vardı. Diyor ki bir insan kendi iradesiyle bir hizmet etse, mesela dese ki ben kendim irade ettim, gidip camiye bir çeşme yaptıracağım dese diyor, kendi kemalatı kadar kazanır diyor o hizmetten. Kendi niyetine kadarsa, kendi kemalatına kadarsa o kadar kazanır. Kazancı o kadar olur. Ama dedi bir mürşid-i kamilin emri ve tavsiyesiyle, bir Allah dostunun, bir mürşid-i kamilin emri ve tavsiyesiyle o hizmeti yapsa, O zaman dedi mürşid-i kamilin kemalatı kadar kazanır. Onun niyeti kadar kazanır. Onun için bu hizmetler yaparken yani tek başına olmaz. Hem şeytan aleyhinin tuzaklarından emin olmak için hem de kazancını daha da çok katlayıp bir mürşid-i kamilin niyetiyle bizim gibi günahkar insanlar niyeti aynı olmaz. Onun emriyle, onun tavsiyesiyle o hizmetleri yaparsa o zaman emin olur ve çok kazancı da çok olur. Ve birlikte yaptığı zaman Allah dostlarıyla, Allah dostlarının etbalarıyla beraber o hizmetleri yaptığında o çok çok daha kıymetli olur. Ha bu şu anlama gelmez yani işte sen mürşid-i kamille yapmazsan bunu yapma anlamına gelmez haşa. O da kıymetlidir. İnsan tek başına gidip ümmet-i Muhammed'e hizmet etmesi, çeşme yaptırması, yolları temizlemesi, gölgelik yapması, hacılara su dağıtması, bunların hepsi ümmet-i Muhammed'e hizmettir. Kıymetlidir. Ama o kıymeti daha da arttırmak, daha da lezzetli yapmak için Allah'ın dostuyla, Mürşid-i Kamil'le beraber yapması o bambaşkadır.
Eyvallah. O zaman Allah bizi sağlıklardan ayırmasın diye duayla bitirelim abi.
Amin. Amin. Allah razı olsun inşallah.
Allah sizden razı olsun abi.